Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 8 Şubat haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bir de tabii ki 8-14 Şubat haftası oluyor. Sevgililer Günü haftası oluyor. Böyle sürprizli bir kartımla da sonlandıracağım bakımın sonunu. Enerjileri okuduktan sonra arkadaşlar 8 Şubat haftasına özel, Sevgililer Günü haftasına özel olarak bu haftanın erilin dişile mesajı ve dişilin erile olan mesajını da videonun sonunda çekerek, okuyarak sonlandıracağım. Bakalım Yengeç Burcu sizleri bu hafta neler bekliyormuş, birlikte bir görelim. Arkadaşlar aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı almak isterseniz de 0553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilgi de alabilirsiniz. Ondan da haberiniz olsun. Evet sevgili Yengeç Burcu. Arkadaşlar bu hafta siz böyle pek de sorunları düşünmek istemiyorsunuz. Sorunları ön planda tutmak istemiyorsunuz. Biraz kafamı dinlemeliyim. Gerekirse strateji uygulamalıyım. Yüzüme bir maske takmalıyım. Ve artık ben böyle omuzuma çok yük ettiğim bir şeyleri omuzumdan en azından bir süreliğine silkelemeliyim diyeceğiniz bir duygu durumunuz, düşünce durumunuz olacak arkadaşlar. Tabii ki kendinizden emin bir hafta geçireceksiniz ama perde arkası bir gizlilik var. Ve bunu gün yüzüne çıkarma vaktiniz gelmiş diyebilirim ben size. Belki bu uzun zamandır sakladığınız bir duygu olabilir. Uzun zamandır yapmak istediğiniz, adım atmak istediğiniz bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir de sevgi gösterme gündemi olacak sizde. Sevginizi göstereceksiniz, ilginizi karşı tarafa göstermek isteyeceksiniz. Tabii ki alma verme dengesi içerisinde bunu yapmak, bunu yansıtmak isteği içerisinde olacaksınız. Kendinden eminliğiniz ön safhada olacak. İnsanları gözlemlemeniz ve aklınızdaki kişiyi gözlemlemeniz de aynı zamanda ön safhada olacak. Kararsızlığınız şu anlamda olabilir ki arkadaşlar, küçük bir adım mı atmalıyım yoksa yüreğimi tamamen açıp duygularımı tamamen mi hissettirmeliyim? Sadece bu ikilemi yaşayacaksınız sizler bu hafta. Ama bir süredir özellikle ya 2-2,5 haftadır ya 2 ay gibi bir zamandır sakladığınız duygularınızı da bu hafta ön plana çıkararak, gün ışığına çıkararak da yaşayacaksınız diyebilirim size. Ya da bu duygusal durumu yaşıyorsunuzdur. Bunu çevrenizde ve ailenize şimdiki zamanda anlatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki sizin gündeminiz böyleyken bir de aklınızdaki kişiye bakalım. Onda durumlar ne şekilde olacakmış?
Arkadaşlar aslında böyle aklınızdaki kişiyle aranızda ruhsal bir bağ var. Böyle bir ruh eşliliği, düşünce ve fikir birliği, aynı zamanda birbirinizi hissetme gibi bir durum. Aklınızdaki kişide evet biraz kızgınlık var, bir tık soğuk enerji var. Geçmişini tekrar yaşamak istemiyor. Geçmişini tekrar bir şekilde bir gündeme getirmek istemiyor. Güçlü olmak onun vazgeçilmez alternatiflerinden birisi. Güçlü olmalıyım, güçlü davranmalıyım ve gücümü göstermeliyim. İnsanlara karşı mesafemi koymalıyım dediği bir hafta olacak. Ama böyle size karşı döndüğünde böyle bir ruh ikizliği halinde bir bağla, sağlam bir bağla birbirinize karşı bir bekleyiş içi, bir düşünce durumu sizde de aklınızdaki kişide de mevcut arkadaşlar. Ve onda şu var ki net olmalı, sağlam olmalı. Hangi adımla birbirimize geleceksek, hangi adımla bu soğuk enerjiyi ortadan kaldıracaksak bunda önce netliği bulmamız gerekiyor dediği bir enerji var. Yalnız aklınızdaki kişi de biraz korku besliyor diyebilirim sizlere sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişi. Peki bakalım. Çünkü geçmişten arkadaşlar yaşadığı ayrılıktan ötürü gününde de sizinle aynı şeyi yaşamak aslında istemiyor. Ama bu hali şekli de size tabii ki bir ikilem veriyor diyebilirim ben sizlere. Çünkü böyle biraz güvensiz aklınızdaki kişi ki enerjisinde de bu gözüküyor. Hem güvensiz hem böyle bir şeyleri sağlama almak onun gündemi için çok önemli. Aklınızdaki kişi de ya sizinle konuşmaya dair sevgili arkadaşlar böyle bir sözleşme babında, böyle bir netlik babında, hani her şey rayında olmalı, her şey böyle net bir şekilde olmalı gibi sözleşme babında sizinle bir konuşma yapabilir. Ya da gerçekten böyle imza atacağı gündemleri olabilir ama eğer böyle bir gündemi olacaksa aklınızdaki, hayatınızdaki kişinin çok dikkatli de olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Sizin enerjinize baktığım zaman aslında yüreğinizdeki sevgiye inanıyorsunuz, yaşayacağınız güzelliklere inanıyorsunuz. Ama elim kolum bağlı. İlk adımı atmazsa benden ona herhangi bir alternatif çıkmaz hissini, enerjisini karşı tarafa da yansıtacaksınız arkadaşlar. Keza ki bereketli bir hafta olacak. Keza ki sizleri memnun edecek bir hafta olacak sizler için. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım. Kartlarım sizlere ne tavsiye edecek? Bunu da bir görelim.
Arkadaşlar barışmaya ve başarıya odaklı olmanız gerekiyor. Hataları yeteri kadar affettiğinizi evet düşünüyorsunuz ama nihayetinde bir hatayı bir kez daha affetme, bir kez daha böyle kötüden iyiye affetme yolunda bir dönüş yaşamaya hazırsınız ve bu kudrete sahipsiniz diyor kartlar. O yüzden ne olursa olsun hem başarılı olma odaklı hem de barışma odaklı olursanız bu haftayı daha böyle net, daha böyle hafif güzel duygular içerisinde geçireceksiniz diyebilirim sizlere. Peki melek mesajlarımıza bakalım. Bir de 8 Şubat haftası olduğu için arkadaşlar eril dişil mesajlarımda 8 Şubat Sevgililer Günü haftasında dişilin Yengeç Burcu'nda erile mesajını okuyalım. Bir de erilin dişile mesajını okuyalım. Bir de şöyle ortak mesaj olsun. Bu güzel sevgi kartlarımızdan da bir tane böyle bir ortak söz çekelim onlar için. Evet, mavi destemin Yengeç Burcu'na mesajı becerikli iş ödüllendiriliyor diyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken bir şeyi öğrenme, okula geri dönme. Şu anda kendini bunalmış hissetmene sebep çok fazla şey olup bitiyor. Yine de sevdiğin bir işle meşgul olmak harika bir şey. Şu an zamanı almakta olan ve kaynaktan gelen lütuflar için bazen zorlu görünseler de şükran duy. Şayet seyahat etmenin ve uçakla bir yere gitmen gerekiyorsa bunu da güvenle yap diyor kartlar size. Ve sevgili Yengeç Burcu, ben eril dişil mesajını okumadan önce iş meslek kariyeri unuttum. Özür dileyerek onu revaşa alıyorum. Yengeç Burcu için bu haftanın iş meslek kariyer kartlarını çekiyorum. Sonra da eril dişili okuyacağım. Arkadaşlar bu hafta bir değişim, dönüşüm yaşamak isteyebilirsiniz. Bir şeyleri değiştirmek maddi yönde isteyebilirsiniz. Bir araba gündemi görünebilir size. Bir araba alım satımı, bu şekilde işe daha çok odaklanma ya da yeniden bir ortaklık kurma, daha da kuvvetlenme yolunda elinizden bir mal mülk çıkarıp da bir değişim yaşayarak işe böyle yatırım yapma, işe odaklanma gibi bir durumunuz söz konusuysa bu hafta bunu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çünkü bu size gelir getirecek olarak görünüyor sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Ve bu hafta Sevgililer Günü haftasında dişilin Yengeç Burcu'nda eriline mesajı göz göze diyor.
Kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun diyor dişil. Ve eril de dişiline diyor ki senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme. Bu da bu hafta için Yengeç Burcu'nda Eril'in dişiline mesajı. Ve ortak enerji sevgi kartı da şunu söylüyor ki arkadaşlar, bir insanı sevmekle başlar her şey. Aldım kabul ettim sevgiyle. Sizler de alın kabul edin arkadaşlar. Benden bireysel tarot danışmanlığı isterseniz, aşk analizi danışmanlığı isterseniz de videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.